Evet, merhabalar. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Uğur Çalışkan. Ayvalık Küçükköy'deyiz. Orta Çağ baskı metotları uyguluyoruz burada. Orta Çağ'da ilk Albert Dürer 1490'da resim dilini kullanarak resim yapıp kitapların arasına yerleştirmiş. Bizde ilk İbrahim Müteferrika yapıyor. Ben onun bir örneğini burada yaptım. İbrahim Müteferrika 5 kalıp yapıyor. Replikasını yaptım. Türkiye, Midilli, siz şu anda buradasınız. Bunu buraya koyuyoruz. Eski usul çalışıyoruz biz gene Orta Çağ usulü.
Evet.
Boyayı buraya, kağıdı buraya. Boyayı alır, basar. Buna ksilografi deniyor. Ksilog Latince ahşap demek. Ahşap baskı sanatı. İlk Orta Çağ'da uygulandığı için biz o metodu burada her yıl sanatçı arkadaşlarımız gelir, kalıbı oyar, basar. Yani her yıl buraya değişen 10-15 sanatçı gelir, çalışır. Sizleri de bekleriz Küçükköy'ümüze.
İnşallah. Ne zamandır beri burası var?
8 yıldır buradayız, evet.
Hizmet veriyor burası. Peki müze şeklinde mi? Yani insanlar buraya
Burası yaşayan müze diyelim. Yani hala biz bu aletleri kullanıyoruz. Elektriksiz dönem makineleri. Sadece sanatçılar kullanabiliyor ama. Sanatçılara biz bu imkanı veriyoruz. Bütün ekipmanları burada, kağıtları, baskıları, oyma aletleri. Sanatçılar burada çalışıyor. Ve çalıştıklarının bir miktarını bize bırakıyorlar. Biz de müze geliri onları satıyoruz. Müşterilere uygun bir fiyattan satıyoruz. Böylece imzalı eser ediniyor sana gelen misafirlerimiz.
gelen misafirler. Peki burada genellikle işte Ayvalık'a gelen, gezen kişilerin buraya bulabilmesi için nasıl tarif edersiniz?
Genelde Ayvalık'a girenler burayı biliyor. Kültür sanat turizmi yapıyoruz burada. Kültür üzerine bir turizm.
Hı hı.
Yani deniz güneş değil. Burada 8 sanat galerimiz, 15 sanat atölyesi, 2 müze, bir üniversite var köyde. Sabancı Üniversitesi de var. Biz sadece kültür turizmine yönelik 10 aya dağılan bir perspektifimiz var. Avrupa'da da bizim gibi Orta Çağ köyleri var. Burası Orta Çağ'da kurulmuş bir köy. 1462'de Yeniçeri askeri üs olarak kullanılıyor. Biz Orta Çağ ritüeline uygun bir ortam yarattık burada. Sanatçılar da onun keyfini çıkarıyor.
Peki bu ortamı yaratmak sizin nereden geldi aklınıza?
Ben heykeltıraşım. Yaklaşık bu aletleri de 30 yıldır topluyordum. Burayı böyle bir hale getirebilmek için. İmkan oldu, geldik, yaptık. İnsanlarla paylaşıyoruz ama.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.